Merhaba arkadaşlar, size yine e, Karekök Yayınları'nın sevgili gençler A Y T denemelerinden e, güzel bir trigonometri sorusu seçtim. Uzatmaya gerek yok. Şimdi çocuklar, A eleman pi bölü kırk, pi bölü yirmi aralığı olmak üzere X sinüs beş A, Y kosinüs beş A, Z de tanjant beş A sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar A'yı vermiş ya. Ya o zaman beş A da şu aralığın elemanı olmaz mı? Yani beş ile çarparsan arkadaşlar, beş ile çarparsak beş pi bölü kırktan pi bölü sekiz yapar arkadaşlar. beş ile çarparsak pi bölü dört yapar çocuklar. Yani bunun da Türkçesi arkadaşlar, bu aralığın Türkçesi yirmi iki virgül beş derece ile arkadaşlar kırk beş derece yapar. Diyor ki beş A bu arada bir açı. Ya çocuklar bir şey söyleyebilir miyim? Kamerayı uzaklaştırayım. Arkadaşlar çok uzaklaştırdık ha, bomba gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bakın, bu aralıktan bir tane açı alalım ya. Çünkü şimdi arkadaşlar aralıktan gelin bir tane açı alalım. Çünkü hangi aralığı alırsan al sonuçta açı aynı olmalı. Nedir hocam? otuz derece olsun mesela. Şimdi o halde arkadaşlar x nedir? Sinüs otuz. Y nedir arkadaşlar? Kosinüs otuz. Z nedir çocuklar? Tanjant otuz. Çocuklar dar açılar. Şimdi bakın bunları sıralarken kesinlikle birim çember düşünürsem çok güzel anlatabilirim size çocuklar. Hocam bize otuz dereceyi göster derseniz, aha size otuz derece çocuklar bakın. Burası otuz ise arkadaşlar bunun x eksenine düştüğü iz düşüme biz kosinüs otuz diyoruz. Y'ye düştüğü iz düşüme şuraya da arkadaşlar sinüs otuz. Şu y eksenine paralel çizdiğimiz eksende arkadaşlar hani bu sinüs ekseni, bu kosinüs ekseni sinüse paralel olan da tanjant ekseni değil miydi çocuklar? Arkadaşlar o zaman onu kestiği şuraya da tanjant otuz der miyiz? Arkadaşlar en çok kimdir o zaman? Bak en büyük burası. O zaman kosinüs otuz yani y büyük çocuklar. Hocam sinüs mü tanjant mı? Bak burası şöyleyse tanjant daha uzun çocuklar. Tanjant otuz yani z. O zaman x çocuklar. Cevabımız budur sevgili gençler. Y büyüktür, Z büyüktür, X. Cevap B şıkkı arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar güzel bir trigonometri sorusu var. Klasik. Yine e, Karekök yayınlarında arkadaşlar e, deneme sorusu, A Y T deneme sorusu. Klasik güzel sorulardan bir tanesi çocuklar. Gelin hep beraber çözelim arkadaşlar. Azıcık da size kameramı zoomlayayım. Şimdi gençler bu bir kare. C E E B'ye eşit diyor. Yani buralar eşit. İşte A C D E ile kesişmiş F noktasında falan işte. Orada alfa açısı var. Tanjant alfayı bul diyor. Kardeş ben eğer bir şeyin trigonometrik ifadesini bilmek istiyorsam, bulmak istiyorsam kesinlikle o açıyı dik bir üçgen içine taşımalıyım. Alfa dik üçgen içerisinde bir açı değil.
Ama ben şöyle yaparsam mesela çocuklar, buna x dersem buna y dersem bilirim ki alfa açısı x artı y'dir. Unutmayacağım. Çocuklar uydurabilirsiniz. Tanjant bir oran olduğu için çocuklar buna da iki, iki, iki diyebiliriz. bir, bir ise kare ise diğerleri de iki. Şimdi gençler tanjant alfa demek aslında tanjant x artı y değil midir gençler? Evet. Arkadaşlar tanjant x artı y'yi biliyorsunuz. Tan x artı tan y bölü bir eksi tanjant x tanjant y. Çocuklar tanjant x nedir? Karşı bölü komşu. Yani bak şu üçgende çocuklar karşı bölü komşu bir bölü iki. Tanjant y bu üçgende karşı bölü komşu da kırk beş derece olduğu için birdir çocuklar. Bölü bir eksi bir bölü iki çarpı bir. Arkadaşlar oh size göstermiyorum şimdi. Çocuklar bura ne yapar arkadaşlar? Şuradan yazayım. Şuradan hatta. üç bölü iki bölü bir bölü iki çocuklar. Buna da giderse cevap ne çıkar arkadaşlar? üç olarak bulunmuş olur. Tatlı bir tane trigonometri sorusu öğretici arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuza gelirsek sevgili gençler, demiş ki bize sinüs yirmi m. Ya kardeşim sinüs yirmi demek, şey özür dilerim sinüs yetmiş demek, kosinüs yirmi demek değil midir? Bu da m'miş. Bize kosinüs kırkı soruyor gençler. Kosinüs kırk, kosinüs iki çarpı yirmi değil midir? Bu da iki kos kare x eksi birdi yani. yirmi eksi birden dolayı gençler kos yirmiyi zaten biliyorsunuz m. O zaman iki m kare eksi bir olarak bulunmuş olur sevgili gençler. Geliyoruz bir diğer sorumuza çocuklar. Diğer sorumuzda diyor ki sin kare pi bölü iki artı kos kare pi bölü beş pi bölü iki. Gençler bana bakın, açıları toplarsanız eğer pi bölü on iki ile arkadaşlar beş pi bölü on ikiyi toplarsanız yapar size altı pi bölü on iki. Yani namı diğer pi bölü iki, yani doksan derece kardeşim. İstersen sen bunların bir tanesini çocuklar silebilirsin. Hocam neyi silebilirim? İster bunu sil, ister bunu sil. Neyi silmek istiyorsunuz? Kosinüsü. O zaman burası sin kare çocuklar pi bölü on iki artı kos kare beş bölü on iki silerseniz o da sin kare pi bölü on iki olur çocuklar. Yani burası kısaca gençler e, ne yapar? iki sin kare pi bölü on iki sevgili gençler. Şimdi arkadaşlar iki kos kare x eksi bir vardı değil mi sevgili gençler? Şimdi ben buna x dersem çocuklar, bak x dersem. Arkadaşlar hatırlarsınız ki şöyle bir şey vardı bak. bir eksi iki sin kare x eşittir kos iki x'ti. O zaman bu eksi iki sin kare x'ten dolayı bunun bir eksiye ihtiyacı var. Bakın çocuklar şöyle yapalım o halde. Arkadaşlar azıcık da şunu uzatayım. Şimdi ben bunu şöyle yazayım. iki sin kare pi bölü on iki eşittir x diye, hani ben bunu eksiyle çarparsam çocuklar Eksi iki sin kare x, sin kare pi bölü on iki eşittir eksi x çocuklar. Her tarafa bir eklerseniz arkadaşlar bir eksi iki sin kare pi bölü on iki eşittir bir eksi x. Çocuklar bu kimin açılımıdır? Kosinüs iki x'in, yani kosinüs iki çarpı pi bölü on ikinin açılımı. Yani nedir bu? Kosinüs pi bölü altı, yani kosinüs otuzdan kök üç bölü iki çocuklar. O halde kök üç bölü iki eşittir bir eksi x. X ne yapar çocuklar? bir eksi kök üç bölü ikiden. O da iki eksi kök üç bölü iki olarak sevgili gençler C şıkkı bulunur.